Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sait ve bugünkü videomuzda Vehicle Legends'a kaldığımız yerde olmasa da devam ediyoruz ve bugünkü videomuzda V I P sunucudayız ve bu-, bunu hatırladınız mı arkadaşlar? Eski kanalımda da böyle bir videom var. En sonda biriyle yarış yapıyorum. O biri de Eyüp oluyor tabii ki de. Ee, uzun zamandır mı desem, ne desem, ne diyeceğimi bilmiyorum ki kardeşim. Her neyse. Ee, Dün Blocks videosu geldi. İnşallah beğenmişsinizdir dedim. Ee, genelde, ee, ne diyeyim, yeni video çekeceğim de oyun bulamıyorum. Çekecek oyun yok bildiğin. Hangi oyun çeksem diye arayıp arayıp duruyorum. Ama, ama bir oyun fikriniz varsa bir yorum olarak yazarsanız sevinirim. Ee, bir yorum olarak yazın kardeşlerim. Bana video önerinizi bir şey olarak yazın. Ee, yorum olarak yazın. Biz de bakalım ne oyunlar oynayabiliriz, ne oyunlar çekebiliriz. Şu anda oynayabileceğim pek bir oyun yok. Klasik daha önce oynadığım oyunlar falan var. Onları da pek oynayasım gelmiyor. Ee, ne yapalım? Siz yorumlara Roblox'ta önerebileceğiniz, oynamamı istediğiniz oyunları yazın. Da ben de onlardan birilerini çekeyim. Rastgele sırayla çekeyim o oyunlarda. Bu video herhalde bir perşembe günü falan gelir. O videoyu, e, önceden çekiyorum. Bir gün önceden çekiyorum. Direkt çektiğim gün yüklemeyeceğim bugünkü. İki gün arayla video atıyorum. Niye değiştirdiniz diyeceksiniz fontu. Her gün video atmak birazcık sıkıntılı iş yani. Her gün çekecek oyun bulamıyorum. Bunu daha önce de söyledim sonuçta. Her gün çekecek. Evet, oyuna lag giriyor avrada bir. Her gün çekecek oyunum yok yani. Hangisini oynasam, ne yapsak, ne etsek bilmiyorum. Ve şöyle gidelim. Ee, her gün ne çekeceğimi bilmiyorum yani. Bir video önerirseniz, önerilirse o videoları da çekeriz. Evet, bir yarışımıza girdik. Bakalım.
Arabayı full artı full yaptım. Maksimum level bir milyon üç yüz e, bin lira falan araba. Ee, önceki videodaki arabadan bayağı yüksek ve daha pahalı bir araba bu. Ama o kadar da hızlı değil. Yani. O kadar hızlı değil yani. Benim için idare eder de o kadar da hızlı değil yani. Garanti hızlı değil. Yani diyeyim hızlı değil, o kadar hızlı da değil yani. İdare eder ama o kadar da hızlı değil gari. Vallahi boş boş konuşuyoruz gari. Kimse de yok ki oğlum yanımda. Keşke birileri olaydı. Kardeşi Tycoon oynayınca da kimse yok yanımda. Abi kimse yok, tek başıma video çekmek çok sıkıcı oluyor bazenleri. Hep aynı oyunu çeksem de sıkıcı oluyor. Ben ne yapacağım? Bir önerin, bir şey verin ya. Bir arama video önerisi falan söyleyin. Şunu çekersen izlerim, iz bak. Eğlenceli de olur aslında. Deyin, öğren bir şeyler önerseniz oğlum. Abonesiniz o kadar, yorumlara yazdığını bir şey yok. Ya yorumlara yazmak bu kadar zor mu kardeşim ya? Niye? Bu kadar zor mu yani yorum yazmak? Bir yorum yazın kardeşim ya. Hayır, abone değilsiniz de yazabiliyorsunuz. Yorum yazmakta bir sıkıntı yok. Sadece izleyenler lütfen şu yorum kısmına bir şeyler yazabilir mi? Lütfen ama lütfen. Bir yazın yani. <laughs> Ya o-, oyun öğrenirim bari mi? Oyun önerin. Ben hep aynı oyunları mı göstereceğim size? Tuvalet defans, F N F, şu birkaç oyun falan. Hep onları mı izleyeceksiniz yani? İnsan sıkılır yani. F N F kanalı olsak F N F atacağım. Blox Fruit kanalı olsak Blox Fruit atacağım. Yani Blox Fruit kanalı sayılırım aslında. beş taneden fazla Blox neydi? altı tane Blox Fruit videomuz var zaten. Sıfırdan max videoları ile beraber bir tane de benim kendi başıma çektiğim bir video var. Yani siz Blox Fruit mi izlemek istiyorsunuz? F N A F mi izlemek istiyorsunuz? Onu da belirtin. Yani yorumlara da çok şey yazdırıyorum da. Bak görüntüleme dinliyorsunuz diyorsunuz. Ya, bakıyoruz diyorsunuz. Ama hiç kimsenin valla yorum yazmak kafasında bile değil yani. Bir yorum yazamazsınız. Ne yapacağınız ya kardeşim ya. Yorum yazan.
Bir yorum yazın kardeşim. Şu oyunu çek izlerim bak diyebilirsiniz mesela. Oyun öğrenin hiç değilse. Bari mi önerdiğiniz oyunları çekeyim. Onlar daha çok eğlenceli olur belki. Belki sizin önerdiğiniz oyun benim de ilgimi çeker. Ben de onu oynarım. Mesela onlarda falan sıfırdan kasılıyoruz. Bazı oyunlarda falan. Sıfırdan kasılmalı oyunlar da iyi oluyor genelde de. Sıfırdan kasılma oyunları da sıkıntı. Blox Fruit gibi. Blox Fruit ayrı bir dert zaten. Blox Fruit ayrı bir dert kardeşim yani. Bir kere kasmaya başladım mı ucu zor geliyor zaten Blox Fruit'un. Yani çok ama çok ama çok ucu zor geliyor yani. Her neyse. Blox Fruit'un sonunun gelmesi imkansız neredeyse kardeşim ya. Keşke bir sonu hızlı gelemeyecek kanka o kadar Blox Fruit'un. Herhalde bir yüz elli tane Blox Fruit videosu çekeceğiz. Ben böyle iki aralık iki aralık atmayı bırakmam gerekecek ama. Direkt bir gün sonra video atmam gerekebilecek. Eğer Blox Fruit'da sürekli Blox Fruit videosu izlemek istiyorsanız da söyleyin. Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Sağda ve solda iki video çıktı. O videoları da izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere ve bye bye.